İnsanlar bana hep bu kadar uzun süre nasıl zirvede kaldığımı sorar. Maalesef bunun basit bir cevabı yok. Başarılı olmak için bazen piyon gibi en önden gitmek gerekir.
Sociable gelmiş. Teleport içerisinden çıktı Sociable'dan. Yerden bir silah aldı. 3'e gidiyor.
Bazen sadece akıl olmanız yeterlidir.
Şuraya git, kankuşla sayda plant ver, CT yürü bence.
Diyor. Geldi. Ozip ikili aldı.
Ve bu kılıcı aslında ben değil, Sociable aldı. Ona teşekkür ediyorum.
Bazen sabırla doğru yerde beklersiniz.
Yani bir tane daha Outlaw skoru geldi. Kapı açıldı. Kapı içerisinde Sociable var. Bir tane daha vurdu. Son oyuncuyu gördü ve Sociable 3 kill ile beraber.
Bazense rakibiniz size hazır mı onu test edersiniz.
Ama gelecek Sociable. Oo, bu arada Bridge ultileri geldi karşılıklı. Yürüyebilecekler mi diye bakıyorum. Tekrar Sociable gördü. Tam ulti açtı anda.
Oo, operatör var, çok zor.
Rakibini yakaladı. Sarsma geldi ve Sociable harika bir ace attı burada.
Müthiş bir retake daha.
Ama bence başarılı olmak için önce doğru tarafta olmanız gerekir.